Merhabalar, bayanlar, baylar, YouTube ailem. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Umarım çok iyisinizdir. Umarım ki negatiflerin hepsini evrene iade etmişsinizdir. Güzel ve pozitif bir gün olsun diliyorum. Bugün çay falı bakacağım sizlere. Güzel bir çay falı bakacağım tabii ki. Aklınızdaki tüm soru işaretlerini teker teker yanıtlamak amacıyla buradayım. Sizler dilek tutmanız, bana doğru odaklanmanız yeterli olacaktır. Bense sizin tüm soru işaretlerinizi yanıtlamak amacıyla buradayım. Şimdi arkadaşlar, ben falı bakacağım tabii ki. Dileklerinizi 3 kere aklınızdan geçirmeniz yeterli olacaktır benim için. Videolarımı beğeniyorsanız ve haberdar olabilmek için beğen butonuna basmanız, abone olmanız ve tüm zil bildirimlerini açmanız yeterli olacaktır. Ve videoların altında teşekkürler butonu var. Tıklarsanız tabii ki beni çok sevindirirsiniz. Biliyorum tıklayacaksınız, teşekkürlerinizi ileteceksiniz. Adım kadar eminim. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma selam olsun şimdiden. Evet, şimdi dileklerinizi tutun bakalım. Sizler benim artık ailemsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Aranıza tekrardan döndüğüme çok sevinçliyim. Şöyle göstereyim, bu sizin çay falınız sevgili dostlarım. Dışarıdan gösteriyorum ama ben de içeriden bakacağım. Ay pardon, <laughs> şöyle içini göstereyim. Dışarıdan bakacağım ben bu fala. Şöyle. Evet. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Arkadaşlar, aileyi ve haneyi ortadan ikiye ayırmış olan bir toplu bir emanet var. Bu bir miras olabilir, bir toplu emanet olabilir, bir hakkınız vardır, onu alamamışsınız, o da olabilir. Ben burada size gelen bir emanetin olduğunu görebilmekteyim. Ve bu emanet sizlere geldikten sonra karşı taraf çok bozulacak, çok üzülecek. Neden? Çünkü bu paranın ya da bu pulun sadece kendisinde kalmasını isteyen bir insan. Siz hiçbir şekilde hak kazanın istemiyor. Aslında sizin hakkınız olan bir para ya da bir miras diyebilirim ama alacaksınız bu hakkınızı. Sizler kendiniz için uyarlayın lütfen, alın ve kabul edin. Toplu bir emanet var. Hanenin içerisinde biraz tartışma çıkmış açıkçası bu emaneti almadığınız ya da umursamadığınız için. Evet, hanenin içerisinde bir taşınma söz konusu. Temiz bir taşınma gerçekleşecek. Maddi gücünüzü bir tık yükseltmişsiniz ya da yükselteceksiniz. Taşındığınız ortam, şu anki yaşadığınız ortama nazaran baktığımızda bir tık daha lüks olarak görünüyor ve siz gerçekten iyileşme ve bütünleşme, tamamlanma dönemine giriş yapmış ya da yapacaksınız. Tertemiz ve ferahlı olarak görebilmekteyim. Yani artık sizin iyileşme döneminiz yavaş yavaş başlamış, tamamlanma ve bütünlenme döneminiz başlamış.
Ay doğuyor artık, hanenin tam ortasına güzel bir ay doğacak ve bu ayın anlamı ise sizin etrafınızdaki insanları temizlemeniz ve etraftaki insanları temizleyince de enerjilerinizin yükselmesiyle alakalı olan bir ay. Toplu bir emanet, bereket, nasip, kısmet, iş, aşk konusunda tamamıyla bir yükselme söz konusu olacak ve nasip kısmetlerinizi tamamıyla toparlayacaksınız. Büyüme dönemine girmeye başlamışsınız artık. Kariyer konusuyla alakalı da aynı şekilde. Bir işte çalışmıyorsanız yeni bir iş kapısı görünüyor. Eğer bir işte çalışıyorsanız da o işte yükselmeleriniz söz konusu olacak arkadaşlar. Bu aralar neden karmaşıksınız? Çok fazla karmaşık bir fikirde olduğunuzu görebilmekteyim. Yollarınız var, yollarınızla alakalı olarak bile bir karmaşa yaşayabiliyorsunuz. İnsanlarla alakalı olarak da bir kafa karışıklığı net bir şekilde var burada. Çok fazla içinize kapanmış ya da moralman biraz düşük ve çökük olduğunuzu görebiliyorum. Aslında hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Çalışmak dahil istemiyorsunuz bu aralar. Çünkü kendinizi iyi hissetmiyorsunuz. Moral ve psikolojinizin biraz düştüğünü görebilmekteyim açıkçası. Evet, ufak ufak laflar var. Arkanızdan konuşulan laflar ne yazık ki yüzünüze karşı söylenilemiyor. İnsanlar sizlerden çekindiği için arkanızdan konuşuyorlar devamlı. Bunun farkındasınız aslında. Neyin ne olduğunu ya da kimin ne olduğunu çok çok iyi biliyorsunuz. Ama kulak üstüne yatmak diye bir tabir vardır bilirsiniz. Hani beni aptal zannediyorlar. Çok affedersiniz ama beni aptal zannediyorlar ama ben aptal bir insan değilim. Onlara pabucunu ters giydiririm. Ben zamanını bekliyorum, patlayacağım ama kötü olacak diye konuşma yapabilirsiniz kendi kendinize. Yani konuşma yapabiliyorsunuz aslında. Her şeyin zamanı var. Söylenmemiş cümleler var, söylenmemiş kelimeler ve yüzleşilmemişlikler var bazen. Yüzleşeceksiniz. Konuşacaksınız artık. Yani o bıçak kemiğe dayanmış gerçekten. Şurada bir uçak var gördüğünüz gibi ve bu uçağın anlamı uzak bir yolunuz var, tertemiz bir uzak yol ya da sizi çok özleyen uzak yoldaki kişi sizin yanınıza gelecek. Ayrılmışsınız, geri dönüş istiyorsunuz, bekliyorsunuz. Gelecek mi acaba diyorsunuz kendi kendinize ama geldiği zaman ya tekrardan giderse? Çünkü bu insan dengesiz bir insan. Beni bir çok seviyor, bir nefret ediyor benden. Ne yapmaya çalıştığını ben de anlayamadım. Ne istiyor bu insan diyebilirsiniz kendi kendinize. İnatçı, narsist ve ketum, gururlu olan bu insan, hani böyle burnu yere düşse eğilip almayacak şekilde olan bir insan. Yani o burun sana lazım, eğilip alacaksın onu. Öyle değil mi? Ama bu almıyor. Yani bir insana mecbur olmuyor bu insan. Aslında mecbur ama diyor ki onlar bana mecbur, ben ona mecbur değilim gibilerinden konuşma yapıyor kendi kendine. Yani bencil bir insan, egoist bir insan. Kendisini çok yüksekte görüyor. Neden? Maddi gücü yerinde çünkü. O yüzden maddi gücüne güveniyor bu insan. Ama her şey maddiyat değildir.
Maneviyat bence çok önemlidir. Ve bunu öğrenecek. Maneviyatın daha önemli olduğunu öğrenecek. Çünkü şu anda sizin yokluğunuz, yalnızlığı ona biraz böyle koymuş olarak görünüyor. Evet, dilek tutun arkadaşlar. Dileklerinizi güzel güzel tutun. Evet, içiniz gerçekten çok temiz. Kalbiniz çok temiz insanlarsınız. Bir bakalım. İki tane dilek tutmuşsunuz. İki dileğiniz de olacak. Sular, seller gibi olacak olan dilekleriniz var. Şöyle söyleyeyim. Karmaşadan çıkıyorsunuz artık. Çok şükürler olsun, o karmaşa bitiriyor artık. Bir kenarıya bırakıyorsunuz. Şimdi konuşuyorsunuz bazen ama oraya bir virgül koyuyorsunuz. Yani bu virgülü koymanızın anlamı ise bunun devamı daha sonra demeniz gibi. Yani bir şeyleri böyle bir askıya almışsınız, bir bırakmışsınız, bir böyle salmışsınız siz. Salmayın arkadaşlar, kendinizi lütfen salmayın. İnsanlar, bazı insanlar diyeyim, çok kötüler. Sizin zaaflarınızdan yararlanabilirler. Siz kendinizi salarsınız ve onlar sizin boşluğunuzdan yararlanabilirler. O yüzden mi? Salmayın kendinizi. Salsanız bile belli etmeyin lütfen. Aynı benim gibi. <laughs> Belli etmeyin arkadaşlar. Evet, bir anahtar var. Uzun süre çözüme kavuşturamadığınız bazı soru işaretleriniz var ise onların anahtarı. M harfi ve A harfindeki kişiyi bunları gerçekten çözüme kavuşturacak. Tertemiz. Y harfinden bir haber bekliyorsunuz. Toplu bir emanet ya da bir devlet dairesiyle alakalı olan bir haber. Y harfi olmasa bile sevgili dostlarım, bir devlet dairesinden gelebilecek olan bir haberiniz var. Tertemiz ve ferahlı, sizin lehinize olarak diyebilirim. Artık nasip ve kısmet açılmış. Eskiden damlıyormuş ama artık akıntı net bir şekilde görünüyor burada. Tertemiz, ferahlı ve güzel bir döneme, özellikle iyileşme dönemine geçiş yapmışsınız ve yapıyorsunuz da. Çok çok ferahlı olduğunu söyleyebilirim. Ve son olarak bunu da söyleyeceğim, artık huzurlarınızdan ayrılacağım sevgili arkadaşlarım. Etrafınızda rahatsız olan bir insan var, hasta olan bir insan görebilmekteyim. Şifa diliyorsunuz, şifa istiyorsunuz. Yani dönmüşsünüz, avucunuzu açmışsınız ve dualar ediyorsunuz ve dua ederken de ağladığınızı görebilmekteyim. Çünkü bazen bazı yükler insana gerçekten çok çok ağır gelebiliyor. Ben burada sizin ettiğiniz duayı, tabii ki de gaybı Allah bilir, bizler vesileyiz, kabul olduğunu görebilmekteyim. Gerçekten şu aralar dönüm noktasındasınız ve bunu hissedebiliyorsunuz zaten. Bu dönüm noktasında olmanızın da tek sebebi var ve o sınavı kazananlardan olacaksınız eminim. Evet, o hasta insana şifa diliyorsunuz ve ben de buradan Şafi adıyla şifalar diliyorum. Allah'ım şifasını versin inşallah. İnsan eti bazen ağır olabiliyor. Ve siz de gerçekten çok ferahlayacaksınız ve ben eski sağlığına kavuştuğunu görebilmekteyim. Çok şükür ki ölüm ya da kalım görmedim sevgili YouTube ailem.
Evet arkadaşlar, sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Sizler de düşünürseniz eğer ki bu kız güzel bir açılım yaptı, en gözde yorumcum gerçekten güzel bir yorum yaptı diyorsanız lütfen beğen tuşuna basın arkadaşlar ve tüm zil bildirimlerini açmanızı istiyorum ki bakmış olduğum açılımlardan, yani yapmış olduğum açılımlardan haberdar olabilmek için. Teşekkür butonu geldi arkadaşlar aşağıya. Lütfen ona da bir tıklarsanız çok sevineceğim. Abone olun arkadaşlar. Başka hiçbir şey istemiyorum sizden. Şaka bir yana tabii ki. Dediğim gibi bireysel açılımlarda hepinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kocaman kocaman kalpler gönderiyorum arkadaşlar. Kocaman kocaman kucak dolusu sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlarım.